Ee, Aziz Sancar'ın fotoğrafını alabilir miyiz? Çok kısaca değinmek istiyorum abi. Aziz Sancar geçtiğimiz günlerde Azerbaycan'daydı. Ee, Karabağ Zaferi nedeniyle Türkiye'nin Kurtuluş Savaşı'ndan sonraki en büyük zafer olduğunu söyledi. Ve Şuşa'da şükür namazı kılacağını söyledi ve kıldı.
Kılmış.
Ben haberi okuduğumda gerçekten şaşırdım. Beklemiyordum yani, açık söyleyeyim bu kadar.
Ben, ben Aziz Sancar'ın namaz kılıp kılmadığını bilmiyorum dedim.
Şükür namazı kılmış olabilir. Yani sonuçta bir sözü varmış demek ki.
Ama Ulusal Kurtuluş Savaşı'ndan sonra en büyük Türk dünyasının zaferi diyor. Şimdi arkadaş böyle deyince Kıbrıs'ı ne yapıyorsun?
Ya ben tabii ki o konuda sen haklısın, haklısın demiyorum ama
Yok yok böyle dediğinde. Daha başka bir şey. Bosna Hersek'i ne yapacak? Türk dünya. Ha orası tabii Müslüman dünyası diyecek.
ama burada da bir hocalı katliam var da.
Türk demeyecek oraya da.
Burada da bir katliam var.
Neyse yok yok orada da. Ya ben bir şey demiyorum ama bir takım şeylerin abartılmasını da kabul etmediğimi ifade edeyim. Alt bant yok arkadaşlar. Boş dönüyor.
Ha, benim çok hoşuma gitti açık söyleyeyim. Ee, teşekkür ediyorum Aziz Hoca'ya, Aziz Sancar'ı tebrik de ediyorum. Sen de tabii doğal olarak eleştirebilirsin, bir şey demiyorum.
Ben ben yani şunu söyleyeceğim Metin. Bilim adamlarının siyasetçi gibi, siyasetçi, siyaset adamlarının bilim adamı gibi konuştuğu, magazincinin siyaset bilimcisi gibi, sanatçının profesör gibi, yani filancanın bilmem ne gibi konuştuğu bir Türkiye gerçeğini kabul etmiyorum. Yani şimdi bir bilim adamı hamaset yapmalı mı diye soracak olursanız bana asla bir bilim adamının sorumluluğu da değildir, yetkisi de değildir, görevi de değildir. Yani bilim adamı bir siyasetçi gibi, bir asker gibi, bir e, e, ülkeyi yöneten devlet adamı gibi, bir siyasi partinin genel başkanı gibi konuşmaya başlamışsa sapla saman karışmış demektir. Hemen aklıma da diyor ki ver şeyi kardeşim e, Cübbeli Ahmet Hoca, yala beni, şap beni. Ver arkadaşlar, ver gelsin ya.
Ama
Biz de ekranda kalalım lütfen. Yani bunu demem gerekiyor. Ben bunu aynısını şimdi, ben şimdi Aziz Sancar, Aziz, ulan no, aa, ya şimdi Nobel, Nobel ödülü almış, Nobel almış bir siyaset adamı, ama şey bilim adamı bunu derse ben Cübbeli'nin, Cübbeli'nin, Cübbeli Ahmet Hoca'nın yala beni, şap beni, şup beni, bul beni, öp beni, yala beni şeyiyle karşılık veririm.
niye abi, adam böyle bir şeye ihtiyacı yok ki? Adam Nobel almış, Amerika'da yaşayan birisi yani. Ne ihtiyacı var? Siyasete mi girecek adam? Niye diyebilir abi? Ne var yani? Niye abi sen Azerbaycan'daki şeyi
Ver Sedat, ver, ver.
Milyonlar satıyormuş, milyonlar. Mevzu ne? Öp beni, yut beni, yala beni, şap beni, şup beni, manyak manyak işler.
Bir bilim adamı bunu yaparsa olmaz. Bir siyasi, siyasetçi de bilim adamlığına soyunursa olmaz. Ha diyeceksin ki bilim adamlığı kimliği olan bir siyasetçi olursa ne olacak?
E ona da Tansu Çiller örneğini veriyoruz değil mi mesela şimdi? Yani kısacası ya her şeyin karıştığı, yani sapla samanı karıştırdığımız, yala beni, şap beni, şup beni, beni, yani bizi yaladıkları bir dönemde hamasete şey vermiyorum arkadaşlar, prim vermiyorum ne olur. Ee, Aziz, Aziz Sancar'ın da sadece of, o, o, ona var ya cukka katılıyorum baba.
Kılıçdaroğlu'nun hareketine prim veriyor musun abi?
Ver gelsin, ver gelsin.
Var mı arkadaşlar?
Verin arkadaşlar Kemal Kılıçdaroğlu'nun konuşmasını.
Var mı?
Bir dakika ver geliyor tamam. Ve sana bir şey söyleyeyim mi?
Yok, biz, biz seninle bu gece hiçbir konuda anlaşamayacağız.
Vallahi anlaşmayalım.
Cübbeli'de anlaştık da.
Anlaş, anlaşırsak ayıp olurdu yani.
Yaptılar biliyor musunuz? Ne yaptılar biliyor musunuz aynı zamanda? Dolarla borçlandılarsa Amerika'daki enflasyonu, Avro'yla borçlandılarsa Avrupa Birliği'ndeki enflasyonu da sırtımıza yıkıyorlar. Evet.
Yok bir de Yeliz'i verin arkadaşlar.
Dur dur Yeliz'e geçme. Bir dakika.
Öyle mi? Geçme. Şimdi bir şey söyleyeceğim.
Bunu konuşuyoruz.
Bu Kemal Kılıçdaroğlu'nun bak tarzı değil ama bir şey söyleyeceğim.
Hiç tarzı değil. Ben ilk defa görüyorum.
Yok bir şey söyleyeceğim. Burasına gelmiş görünen olay.
Niye?
Şu bak.
Niye abi?
Şimdi bize bir şey söyleyeceğim.
Cumartesi Mersin'de çok başarılı miting yapmadı mı?
Dövizle, dövizle, dövizle ne yaptık biz?
Borçlandık.
Borçlanmadık.
Niye?
Ya bu şeyler yapmadık mı? Söyle. Yap işlet modelleri, köprüler mi?
Tamam, köprüler, yollar, evet.
Şimdi bir de bunların üzerine şey koymuşsan Vidin. Bak bir şey söylüyorum. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki doların ana vatanında, Euro'nun ana vatanı Almanya'daki enflasyonu koymuşsan, bir de enflasyonu üzerine ekleniyorsa, ya böyle değil başka türlü oluyor demektir bu ya. Bu kucağa oturmak demek Vidin. Şimdi ben buradan herkese söylüyorum arkadaşlar. Bazen kelimeler kifayetsiz kalıyor. Vallahi billahi kifayetsiz kalıyor. Şimdi size bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar biz köprüleri yaptırdık, yolları yaptırdık ve bununla da milletin bir kısmı övünüyor. Çok güzel bir şey. Yollarımız var, köprülerimiz var, alt geçitlerimiz var, tünellerimiz var, var oğlu var. Bir ülkenin, bir ülkenin para birimi, gururu, milli egemenliğinin simgesi lirasında neden yaptırmadın? Ha bununla ilgili şu anlatılıyor. Deniliyor ki kardeşim bu tür yatırımlar karlı yatırımlar değildir. Ve doğal olarak dünyanın yatırımcısı parasını kolay kolay o işe yatırmaz. Tamam ona da kabul. Enflasyon oranını da korsun. Üzerine de bir tık T L üzerinden yine kar korsun. Ama dolar ve döviz koyduğunda ne oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? Bir de Kemal Kılıçdaroğlu'nun dediği gibi eğer o ülkelerin enflasyon oranlarını bir de üzerine koymuşsanız o paranın, ki o da kendi değerini korumak üzere konuluyor. Parasının, dolarının değerini korumak üzere konuluyor. Ne oluyor biliyor musunuz? Çift taraflı değil, dört taraflı millete dikizleniyor. Adını ne söylerseniz söyleyin. Millete, millet ödüyor bedelini. Düşünsene, şimdi e, ben filanca köprüden, nereden diyelim ki şeye giderken, Bursa'ya giderken köprüden geçtim.
Osman Gazi. Ha, geçme.
Karamürsel'den dolaş. Geçme geçmek zorunda değilsin.
Karamürsel sepeti.
Bilemem.
Geçtim diyelim ki arkadaş, tamam ya koskoca Cumhurbaşkanımız, iktidarımız bir yol yapmış da geçilmez mi oradan?
Ee, ya geçmesen de parasını ödüyorsun. O da konu da.
Ha, önemli değil şimdi. Geçtim.
E tamam.
Oradan diyelim ki köprü ücreti eskiden ne kadardı? Atıyorum yirmi dolardı. Karşılığı neydi? Atıyorum ki yirmi ne yirmi doları? on beş dolardı falan de. Atıyorum yüz yirmi lira ödüyorduk. Şimdi on beş dolara kaç para ödüyoruz Vidi? dört ile çarp altmış, yüz yirmi, yüz seksen, iki yüz liranın üzerine.
iki yüz falan işte ya.
Bir de her yıl Almanya'daki ve Amerika'daki enflasyonu üzerine koyuyorsunuz, millete giriyor. Tam karlı değil kardeşim. Tamam para getirdiniz. Niye T L üzerinden yapmadınız? Döviz bu kadar değerlenmiş, T L bu kadar tedavüle uğramışken, değersizleşmezken, değersiz bir hale dönüşmüşken niye bir kanun hükmünde kararname ile yasallaştırın arkadaşlar, el koyun, millileştirin arkadaşlar. Bu milli bir iktidar değil mi? Milli bir ekonomik model uygulanmıyor mu? O zaman şunu sormayacak mıyız? Eğer ülkede uygulanan milli ekonomik modelse, yerliyse ve bu kitabı da Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan yazmışsa hemen el koyun arkadaşlar. Dolarla, dövizle yapılmış, euro ile yapılmış tüm sözleş- sözleşmeleri millileştirin. Size bu yakışmaz mı? Ulusal Kurtuluş Savaşı vermek böyle bir şey değil mi? Ya o yalan ya bu yalan. Bir karar verin. Cübbeliyle yala beni, şup beni, şap beni diyelim demeyelim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Katılmıyorum bir dünyada.
Bu harekete katılıyorsun yani.
Ben bu hareketi etkilen, e, ne diyorlar ona, hak ettiklerini düşünüyorum.
Abi hak edip hak etmemek ayrı konu.
Valla siyasetçi, ben sana söyleyeyim mi? Yani Erdoğan'a her şeyi yapabilir, her şeyi söyleyebilir, Kılıçdaroğlu yapamaz.
Ya Erdoğan yaptığı zaman bunu eleştireceksin.
Ne yapmış? Adam diyor ki, hayır bu diyor ki, bu dediği olay şu.
Kılıçdaroğlu yapınca ya dediği olay mühim değil.
Erdoğan bununla ilgili ne demişti?
Yaptığı harekete bakacaksın.
E, hayır hayır Kılıçdaroğlu ne demişti? Ödemeyiz demişti biz iktidar olursak. O da ne demişti? Tıpış tıpış ödeyeceksiniz demiş.
E tamam.
Şimdi ben diyorum ki, Kılıçdaroğlu da diyor ki, ya kardeşim hem döviz üzerinden yaptınız, bir de ülkedeki enflasyon üzerinden, doların ve euronun ana vatanındaki enflasyon üzerinden bir de millete giriyor diyor. Nasıl anlatsın bunu? O harekette iyi anlatmış bence.
Bir daha seyredebilir miyiz arkadaşlar? Vallahi hayret ediyorum ya.
kırk doların üzerindeymiş Osman Gazi Köprüsü. Yuh.
altı yüz
beş yüz küsur lira.
Kişiyi alıyorsunuz. Kişiyi alıyorsunuz. Getiriyorsunuz. Efendim diyorsunuz ki bu kişi... Arkadaşlar Yeliz konuşuyor.
Yaptılar biliyor musunuz? Ne yaptılar biliyor musunuz aynı zamanda? Dolarla borçlandılarsa Amerika'daki enflasyonu, Avro'yla borçlandılarsa Avrupa Birliği'ndeki enflasyonu da sırtımıza yıkıyorlar. Evet.
Şimdi Yeliz ayıp değil mi? Hadi diyelim ki ne var orada mesela?
Ya orada orada başka bir şey var.
Kim yanıt verdi?
O
Kim ona şey itiraz ediyordu, söz atıyordu? Ahmet.
e, Hamdi Çamlı.
Yani e, Sayın Erdoğan'ın şoförü. Eski şoförü.
Eski şoför, şu an milletvekili.
Ya düşünsene, şoför olunca milletvekili oluyorsun. Arkadaşlar şey de Süleyman Demirel de koruma müdürünü e, milletvekili yapmıştı. Türkiye'de alışız bu tür şeylere. Ama bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi Kılıçdaroğlu'na yanıt verdiğinde Yeliz konuşuyor deyince tuhaf mı? Şimdi ona da baktığımızda şey değil mi? E, lümpen bir tavır değil mi?
Ya o şey şimdi tam hatırlayamıyorum. Belki seyirciler hatırlıyorlardır da Yeliz'le ilgili bir bağlantı var orada.
Arkadaşlar bu coğrafyanın kendi gerçeğini bilmezsek, insanlarımızın sosyolojik durumunu bilmezsek, kendi gerçeğini bilmeyen herkes, toplumunu tanımayan herkes toplumuna yabancıdır arkadaşlar. Bu coğrafyanın gerçeği, siyaset yapan her herkes, her siyasetçi bu toplumun gerçeğiyle siyaset yapacak.
Ya tamam abi, hareketin arkasından bir de nah çeksin. Cumhurbaşkanlığını garantilesin, ne diyeyim yani.
Kahvesi, ben olsam mesela nah çekerdim.
Ya bırakın Allah.
Aa, söyleyeyim mi?
Bırakın ya.
Derdim ki ben gelince bu ballı, çörekli, kaymaklı nah çevrenizde ve e, siyasetin beslendiğiniz, finanse ettiğiniz kesimlere vereceğim derdim bir de. Hiç şey değil. Ya arkadaşlar, kahvelerde, sokaklarda, kafelerde, iş yerlerinde bu milletin nasıl konuştuğunu düşünüyorsunuz? Sayın Beyefendi, size şimdi düşüncemi açıklamak istiyorum diye mi konuştuğunu düşünüyorsunuz bu millet?
Ya Allah aşkına konuşan ana muhalefet partisinin genel başkanından bahsediyoruz.
He? Bence ben, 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 ya arkadaşlar şu andaki müstakbel değil, şu anda Cumhurbaşkanı yok mu?
Müstakbel cum- başkandan, cumhurbaşkanından bahsediyoruz ya.
Millete illet, zillet, terörist her türlü diyecek. Biz de diyeceğiz ki Kılıçdaroğlu bunu yaparsan şeysin babacığım, lümpensin.
Ha, onu, onu dediği zaman eleştireceğiz. Kılıçdaroğlu yapınca öveceğiz. Yapma ya.
Kılıçdaroğlu'nun kullandığı dil, Erdoğan'ın kullandığı dil değil. Kusura bakma.
Ya bana ne Erdoğan'ın kullandığı? Şu an Erdoğan'ın konuşmuyoruz ki. Erdoğan öyle bir dil kullanıyor, öyle hareketler yapıyor diye Kılıçdaroğlu yapınca ha sen doğru yaptın mı diyeceğiz yani. Ya oldu. O zaman niye düzeni değiştiriyoruz? Aynı düzen devam etsin.
Şimdi Jankat Yasaba ismini ne bilmiyorum ama her kahve, her yer kahve üslubu mu olsun diyorsunuz. Olmasın arkadaşlar. Olmasın. Nerede yaşadığını merak ediyorum. Nasıl yaşadığını merak ediyorum. Bilmiyorum nerede yaşadığını. Arkadaşlar tekrar altını çizeyim. Kendi toplumunu bilmeyen herkes kendi toplumuna yabancıdır. Bu bir. İki, çok farklı olmamız o topluma benzemediğimiz almanın anlamına gelmiyor. Mesela bir şey söyleyeceğim bir de. Ateistsin. Bu coğrafyada yaşıyorsun. Yurt dışından size bakıldığında ateist bile olsanız nasıl okunuyorsun?
Türk olarak görüyorum.
Başka? Müslüman bir kimlikli olarak okunuyor. Nereden? Asya'dan ve Orta Doğu'dan gelmiş olarak görülüyor.
Bu genel bir bakış tarzı arkadaşlar. Sizin hangi düşünceyi ya da hangi hangi inancı taşıdığınız değil, nasıl bakıldığıdır esas olan. Biz Avrupa'ya bakarken, herhangi birine bakarken, bir, bir Alman'a, bir Fransız'a, İtalyan'a bakarken, İtalyan ve Hristiyan diye mi görüyoruz? Yoksa sosyal demokrat, Hristiyan demokrat, ateist, komünist, sosyalist diye mi bakıyoruz? Genel bir kimlik. Bu coğrafyada da kendi kimliğimize bakarken gerçeğimiz bu.
Adım gerçek ve Türkiye'de yaşıyorum demiş Jankat Yazfa.
Adı, ha, iyi adı gerçekse. Tamam. Bence bence söyleyeyim.
Kendi, kendi, kendi attığın gol kendi kalene geldi bence.
İs, hayır değil. Ben söyleyeyim. Hayır, olur mu öyle şey? Ben ben bir şey, hayır, ben ona yönelik söylemedim bunu.
Niye yurt dışından nasıl bakılıyor deyince bak yazdı. Türkiye'de yaşıyorum dedi.
Karıştırmasın, olur mu öyle şey? Bu Türkiye'de yaşıyor olabilir. İsmi de gerçek olabilir. O zaman ben sana söyleyeyim sevgili arkadaşım. Bu Müslüman toplumuna yabancısın. O zaman öyle söyleyeceğim. Bidin, ben Yeşildirek'te çalıştım. Lise bire gidiyordum. Akşamları okuyordum. Gündüzleri de Yeşildirek'te çalışıyordum. Yeşildirek'i biliyorsun değil mi? Türkiye'nin en önemli ticaret merkezlerinden biri.
Evet. Ayakkabı işini yapıyordu.
Tekstil, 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 ayak aklınıza gelebilen en önemli işte Kapalı Çarşı, Yeşildirek falan beraber.
Ayak tekstil.
Sevgili arkadaşlar, Cuma günü olduğunda herkes dükkanlarını kapatırdı. Kapatmamak mümkün değildi Vidin. Hala öyle midir bilmiyorum Yeşildirek'i. Ve biz de arkadaşlarımızla beraber patronun gittiği cuma camiye gitmezdik. Neden biliyor musun? Onun camisine gitmeyince cuma namazına da gitmezdik. Onun, onun gittiği camiye gidersek cuma namazı kılmak zorundaydık. Ve doğal olarak biz başka bir camiye gidiyoruz diye ne olursa kapalı anlatana gider, zaman geçirir, tekrar gelirdik. Şimdi başka bir şey ama Yeşildirek esnafının cuma günleri cuma, cuma namazı nedeniyle dükkanlarını kapattığı gerçeğini ortadan kaldırıyor mu?
E, kapatabilir, ne var bunda?
Şunu anla, kendi gerçeğimiz bu bizim.
E tamam kapatabilir yani.
Ben de ya ben kapat, niye kapatıyor demiyorum. Bir şey anlatmaya çalışıyorum. Yani bu coğrafyanın bir kültürü var. Bu coğrafyanın sosyolojik bir gerçeği var. Bu coğrafyada insanların birbirine nasıl davrandıkları gerçeği var. Nasıl hitap ettikleri gerçeği var.
E tamam.
Şimdi yani zannediyoruz ki biz bu coğrafyada herkes çok şey, kulüp dizisini izledin değil mi?
Evet.
Kulüp dizisindeki kulüp dizisindeki Yahudilerin, azınlıkların aralarındaki şey bir, bir burjuva kültürü değil mi genel olarak?
Senden önce izledim yani.
Ve Türkiye'nin burjuvasını onlar temsil ediyorlardı. on dokuzuncu yüzyıldan itibaren, hatta on sekizinci yüzyılda dahil olmak üzere. Bu burjuvaziyi gönderince ne kaldı geriye? Ne kaldı? Anadolu kaldı. Şimdi burada buradan şuna bakıyoruz. Biz zannediyoruz ki Türkiye'de bir şey var, bir üst elit bir kesim var. Onların birbirine hitap şekli, davranış şekli falan. Ben locada Galatasaray'ın maçlarını izledim dedim. Yani kendim loca almadım ha, karıştırma. Bir arkadaşım loca hakkını bana verdiği için.
Yani bunu söyle zaten.
Ha, ha.
<laughs>
Sana bir şey söyleyeyim. O locadaki adamlar Türkiye'nin en elit adamları biliyor musun? Ekonomik olarak, kültürel olarak bak. Gördüğüm gerçeği söyleyeyim. Yaptıkları iş ve meslek itibariyle de söyleyeyim. Sana yemin ederim çocukları da eşleri var. Nasıl küfür ettiklerini bir anlatsam Ben utanırım mesela. Ben çocuğumun yanında öyle küfür edemem mesela. Utanırım, yüzüm kızarır. Ya normal bir yerde ederim de çocuğumun yanında ama yapılıyor Vidin. Yani ben sadece söyleyeceğim olan şu. Kendi gerçekliğimiz açısından bakıyorum. Bu değişecek mi? Değişecek tabii. Değişecek ama bu değişmek değiş dediğin için olmuyor. Hayatın gerçekliğiyle beraber değişiyor, zamanla değişiyor. Siz Avrupa'daki burjuvazinin kaç yılda o noktaya geldiğini, kendi kültürünü yarattığını ve bizim burjuvazimizin de aslında devletin kontrolünde oluşmuş bir burjuvazi gerçeği olduğunu, asıl burjuvazimizin de dövülerek bu topraklarından gönderildiği gerçekle yüzleşmek gerekiyor. Onun için Netflix'teki kulüp dizisinin ikinci şeyi de başlıyor şimdi.
Evet, dört bölüm.
Ben çünkü şey demiştim, ya burada şey yok, altı yedi Ekim olay, çünkü o noktaya gelecek olay.
İkinci kısım dört bölüm çekilmiş zaten, henüz yayınlanmadı.
Evet.
Yayınlayacaklar, bekliyoruz.
Ya bence ben hem oyunculuk açısından da muhteşem gördüm ve Türkiye'de yapılmış en iyi dönem filmlerinden biri olarak görüyorum yani.
Çok iyi.
Ve tarihsel olarak bir şey söyleyeyim. E, siyasal olarak mesela onları söyleseniz çok büyük şey yapardınız. Ama o filmler bile e, tarihsel bilincimize, hepimizin aa bunlar böyle miymiş, böyle mi yaşanmış dememize neden oluyor. Ben olumlu da buluyorum ayrıca.